Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğhan. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte gördüğünüz gibi yepyeni bir seriye başlıyoruz ve serinin adı Beach Club Simulator arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu seride saf, sakin, güzel bir sahilimiz var. O sahili büyüterek, genişleterek, yani böyle dekorasyon falan filan yaparak o sahili bu şehrin en iyi sahili yapacağız arkadaşlar. Çok iyi bir seri olacağına inanıyorum ve çok konuşmadan efsane seriye başlayalım arkadaşlar. Oyunu aldım Steam'den, 3 dolar aldım bu arada arkadaşlar. Dolar da 35 lira oldu. 3 dolar ne kadar yapıyorsa işte 100 lira falan yapıyor. Aldım işte abi. Oyunu kurdum ve direkt başladım ve böyle bir yerde başladı. Direkt hoş geldin yazıyor ve altında Beach Club Simulator yazıyor. Eğitim görevini takip ederek oyuna hızlı bir giriş yap diyor. Eğitimi atlayalım mı, başlayalım mı? Başlayalım abi eğitimi. Diyor bir duş ve tuvalet iyi gider diyor. Tuvaletten sonra temizlemeyi unutmamalısın diyor. Unutmayız kardeşim benim. O yüzden ilk başta bir tuvaletimizi yapalım. Yapalım. Allah. Lan oğlum daha yeni başladık lan. Daha yeni başladık. Dur bir amına koyayım. Abo, adam bir de kablo sıçtı değil mi? Temizle. Her neyse hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle bir kapımızı açalım. Kapımızı kapatalım. Bu ne değişik bir kapı la böyle. Üst katlarda ne var lan bu arada? Çatı falan var mıdır? Çıkalım böyle. Hiçbir şey yok. Bunların kapısını da açamıyoruz. İyiymiş o zaman. Diyor hostelden çık bir şey ye diyor. Kokoreç yemeye gidebilirsin. Kokoreç yiyeceğiz, güzel. En azından böyle kötü bir şey. Vay. Hostel Pacifico. Hostel Pacifico. Güzelmiş kardeşim benim. Bu kim? Konus E. Konuşalım. Evini alana kadar hostelde günlük ücret ile konaklayabilirsin. Vay anasını satayım ya. Bir de bu adama günlük ücret mi vereceğiz? Ey maşallah şuraya bak. Oğlum buradan izleyen kör olur anasını satayım. Şuna bak. Ekranı kaplıyor direkt. Her neyse çıkalım şöyle. Açıyorum kapıları abi. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Tak tak. Uf. Bu nasıl bir yer lan böyle? Bu nasıl bir yer abi? Bu kapılar niye böyle oğlum ya? Kapılar kötü yapmışlar bu arada. Ama bence gayet iyi. Abi selamünaleyküm. Abiye bak lan. Harbiden var ya çok iyi ha. Vay vay vay. Bura bizim beach değil herhalde. Ablalara bak lan. Uf. Ablaya bak ablaya. Merhabalar merhabalar. Hop hop zıpla 1 2 1 2. Allah bir anda yaptı lan. Abla ayıp oluyor. Kokoreç camimiz şu galiba. Dayı. Dayı selamünaleyküm. O tip ne amına. Neyse dayı sen bana bir tane bir yiyecek ver. Bir kokoreç ver bakayım bana, ekmek arası. Hijyene bak amına koyayım. Sıfır hijyen dayı. Dayı bir eldiven falan taksaydın bari amına koyayım. Neyse aldık bakalım. Zehirlenmesek eyvallah.
Plajınıza gidin. Gidelim kardeşim benim. Vay vay vay. Adamlara bak. O ne lan? Stile bak anasını. Bu hapishane kaçkını değil mi oğlum bu? Bizim beach falan sonra. Vay kral. Hoş geldin ya. Adama bakın arkadaşlar. Adam çok iyi bu arada tarzı. Efsane ve adamlar efsane yapmışlar. Şuna bak. Kabloya bak mesela. Tarza bak. Efsane. Diyor plajınıza gidin. Gittik kardeşim benim. Başka tabelanı oluştur. Üstüne tıklayarak renk ve ikon yazı sitesini belirleyebilirsin. Tamam. Beach Club yazıyor. Düzenleyelim. Beach Club değil kardeşim bizim adımız. Bizim adımız ne biliyor musunuz? T büyük, U küçük, G küçük, I, I. Efsane. Ama yanına da bir dakika lan ne oldu? Şöyle Caplocks'a çıkmış. T büyük, U küçük, G küçük, I, I. Şimdi güzel oldu. İkon diyor. İkon ne? Bu bir. Bu iki. Şu amblem değişiyor. Güzel. 3. Güzel. 4. İdare eder. 5. Kötü. 6. Efsane. Ama diğerlerine de bir bakalım. 7. Yani idare eder. En iyi favorim 6 şu an. 8. Yok. 9. Araba maraba var. Yok kardeşim. Plaj arabayla mı gireceksin anasını satayım. 10. Yok kardeşim, bizde alkol yok. 11. Ananı avradını, karı kız diyor lan. Yok yok. 12. Bak gene araba. 13. iPhone 13. Bu ne oğlum, bizim sahilin ortasından deniz mi geçiyor anasını satayım? Denizli bu ne oğlum aslında? Bu yarılmış oğlum bu. Ne 14. Uf, efsane ama biraz fazla dikkat çeker olmaz bu. Bu ne oğlum? Bence en iyisi 6 abi. 6'yı yapıştır gitsin. Font vay, yazı fontu ha. 2. Vay, böyle biraz sprey boya tarzında. 3. Bu ne oğlum, hiçbir şey gözükmüyor da bu arada niye Tugi lan sadece? Bir saniye. T büyük, U küçük, G küçük, I, I ve yanında B büyük, E küçük, A küçük, C büyük, C pardon küçük ve H küçük. İşte bu. Şimdi dördüncüye bakalım. Bu ne? Bu bok gibi bu arada. 5. Bu ne oğlum? Ok işaretine döndü anasını satayım. 5 değil. 6. Yani idare eder. 7. Bu ne oğlum? 8. Bu ne la? 9. Yok kardeşim, bu biraz küçük. Millet nereden görecek anasını satayım? Kaç dedik oğlum? Hatırlamıyorum. Neyse 13. Bu da küçük. 14 değil, 15'e bastım pardon. Bu da kötüymüş ama 14'e bakalım. Oğlum bunların hepsi kötü kötü lan. 17. 16. Yok baba. 15. Yok, en iyisi hangisiydi biliyor musunuz? 3 değil. 4 müydü? 4 de değil oğlum, hangisiydi lan?
6'ydı 6 6. Aynen 6'ya 6 böyle iyidir. Arka plan rengi diyor. Vay, arka plan rengi nasıl olsa biliyor musunuz arkadaşlar bak. Şöyle çok siyah değil bak. Siyah güzel yakışıyor ama böyle biraz şey duruyor. Şöyle bir kırmızılara doğru gidelim. He. Bu çok kırmızı oldu. Şöyle biraz koyu kırmızı. Tamamdır abi. Efsane oldu. İsim rengi diyor. Yok, isim rengi beyaz kalsın. Beyaz güzel ve kaydedelim. Tabelasını oluşturduk. Şimdi plajını temizle. Bu arada efsane oldu tabela. Harbiden var ya, uf. Yakıyor ortalığı. Efsane efsane. Şuna bakın. Şu logoyu gören direkt der ki oh my god, bu Tugi Beach'e girmem lazım. Manzaraya bak anasını satayım, efsane. Şu ambleme bak, şu yazı fontuna bak, efendime söyleyeyim arkadaki şu kırmızılığa bak. Yanlış, şuralar tahta biraz kötü gözüküyor ama orayı ilerleyen şeylerde yaparız galiba. Ama bence güzel. Bir şöyle keşke şurada şöyle bir tabela assak ya, şöyle Tugi Beach diye. Efsane olmaz mı? Bence efsane olur ama bu da iyidir. Çöp mü var?
Arkadaşlar çok ama çok ama çok üzgünüm ya. Neden diye soracak olursanız sabahtan beri konuştuğum, mal mal konuştuğum, en güzel şeyler yaşadığım yeri mikrofon ses kaydetmemiş arkadaşlar. Elimdeki mikrofon sesi kaydetmemiş abi. Abi ses kaydetmemiş abi. Ama Allah'tan video kaydı var arkadaşlar. Burası var yani. Ama sadece bomboş gezmişim böyle. Ses kaydı yok sadece. Ama ben orayı galiba büyük ihtimalle ek ses ekleyerek orayı şey yaparım yani. Videoya koyarım galiba. Ek ses ekleyerek yaparım onu. Ama çok güzel anlar yaşamıştım var arkadaşlar. Ah lan, neden kaydetmemiş ki acaba? E tabi ne olacak? 100 liralık mikrofon amına koyayım.
Bana ne abi, o düşünsün ya.
Biz artık buna mı geldik?
Bana ne abi ya? Ben kendime bakıyorum abi.
Kaç senedir
Neyse, çok güzel bir anlar yaşamıştım ama ben galiba oraya ek ses eklerim. Öyle video koyarım. Her neyse, kaldığımız yerden devam edelim şu anda. Ve diyor ki müşteri yorumlarına önem ver. Verelim. Telefon diyor. Gene My Beach. Gelişim diyor. Gelişim, gelişim. Popülarite. O ne oğlum, direkt popülerlikte. Harika bir atmosfer. Plajda şenzoklarla rahatlayabilir ve lezzetli içkilerle günün tadını çıkarabilirsin. Abla içki içmedin ki sen ama. Elma suyu içtin abla. Abla galiba rüyasında arkadaşlar, her neyse. Ama var ya arkadaşlar, keşke gitmeseydi be. O ses kaydı var ya, alsaydı harbiden. Çok güzel olacaktı ama ben oraya ek ses eklerim dediğim gibi. Çok güzeldi be, neyse. Olmasaydı daha tatlı olurdu ama her neyse arkadaşlar. Önemli değil. Faturalar öyle. Lan ne yaptık da ne faturası amına.
Diyor radyo menü telefon diyor. My Beach ödeme. My Beach fatura ödeme. 1 dolar mı? Lan ben de elektrik faturası geldi sandım, anasını satayım. Sanki bir büyük bir şey varmış. Aldığımız sodanın şeysiymiş la. Bu da aynı tipi niyeyse hiç bana şey gelmedi ya. Böyle herhangi sanki bir şey çalacak, bir şey yapacak gibi geliyor ama. Gözüm üzerinde oğlum. Diyor müşteri gizli... Ne? Lan! Gel lan buraya. Lan sırk! Orospu çocuğu. Telefonu da yere düştü. O ne lan? Ne çekmiş? Vay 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 vay. Şerroya bak şerroya. Senin ananı var ya sinemaya götürmek istiyorum kardeşim benim. Oha kayboldu lan adam. Diyor denizde hazine avına Aha dedektör lan. Uuu en sevdiğim. Gel. Diyor dedektörün gösterdiği yöne doğru hazine ara, mavi yandığında çok yaklaşın demek. Tamamdır abi. Bu ben sabaha kadar ararım. Kapat abi. Kapat. Gelme abi. Bak gene mi geldin lan sen? Bak. Oğlum seni dövmediğim gelme yetmedi mi lan? Bak gene uçtu havaya. Bir daha görmüyor oğlum. Şu yol üstünde görmüyorum lan seni. Görürsem vallahi her seferinde vuracağım arkadaşlar. Aklınızda olsun. Dedektörümüzü alalım. Şu an kırmızı yanıyor. Mavi yanınca yaklaşıyoruz. Şurayı gösteriyor ama. Aha bak mavi bak. Bu ne? E. Al. Uuu, madeni para bulduk galiba. Bulduğun hazine telefonda Trader uygulamasında yüklenir. Açık arttırmayla satabilirsin. Oo, açık arttırmaya vereceğiz ha. Oğlum ne bulduk? Denizin içinde bir şey bulduk anasını satayım. Tane iki abla vardı ya, kesin ondan düştü bu arada. Net eminim. Bu ne lan bu arada? Instagram. Adam Salvarkar. King of Beach. Hashtag boss. Yanında ateş. Hashtag Sandman. Sandman ne demekti lan? Bir şey adam ama Sandman. Aa, unuttum valla. Like 4 like. Güneş gözlüklü gülen yüz. Vay be. Story'mizde ne var? Açılmıyor. 36 tane takipçim var. 36 kişiyi takip ediyorum. Vay anasını satayım. Fotoğraf da çekebiliyoruz lan. Vay efsane bu arada. Şöyle bir deniz manzarasıyla şöyle dağ manzarası şöyle. Şöyle şu küçük adada çıksın şöyle. Ya da neyse siktir et şöyle. Şöyle. Tak gönderdim. Oha anasını satayım. Beğeniye bak. Lan 36 takipçimiz var. Nasıl 3298 beğeni alıyoruz anasını satayım. Lan baba bak gene geldi bak. Gel lan buraya. Gel. Anasını sevdiğim. Yürü git lan buradan. Tamam her neyse en son ne yapıyorduk? Trader'dan şey yapıyorduk. Şuradan. Açık arttırmayla sat. Satalım. Oo, başlangıç fiyatı. Kral maxlayalım ya bunu. Maxladım bakayım 150 dolar alacak var mı lan acaba? Alacak varsa efsane. 155 dolar geldi. Helal lan.
Verin lan üstünü şunun. 10 saniye kaldı. Hadi. Katılımcılar 1 diyor. 155 dolara satacağız herhalde. İyiymiş kral. Vallahi sattık ha. Vallahi sattık. Oğlum ben sabaha kadar o zaman yapayım bu işi. Vallahi bir iç kapatak gidelim kral. Neyse. Diyor uyu ve yenilen. Yenileneceğiz mi? Niye oğlum, kavga mı ettik? Dövüştük mü anasını satayım? Hostele gidebilirsin. Evine alana kadar günlük ücret ödeyerek hostelde kalabilirsin. Eyvallah. Oğlum bu kapılar niye böyle açılıyor anasını satayım? Abi Sema Küp. Konuş diye bakayım. Hala da aynı bir şey mi be? Yürü git abi. Evimize gidelim. Neresiydi lan, burası mıydı? Ha bura bak. Tamamdır. Uyu. Vay, resim bile koymuşlar. Kaliteli oyun ya. Steam'den 3 dolar aldım bunu. Steam'den 3 dolar arkadaşlar. Gidip aha 1K paramız var. Of. Eğitim görevini tamamladın. Artık plajın ve denizin tadını çıkarabilirsin. Çıkaralım kral. Abi sana para verdik herhalde bugün. 1K. Otomatik alıyorsun herhalde değil mi? Neyse neyse gidelim şöyle. Allah. Bu kapıyı var ya en son sökeceğim anasını satayım. Sökek de şu kendi plajımızın seyisine takak. Evet saat 6.30'da 6.40'da daha doğrusu açalım. Ananı avradını saat 8. Saat 8'de açıyorsak niye saat 6'da uyandırıyorsunuz bizi ama? Neyse temizleyelim şunu. Oğlum daha bir kişi geldi lan dün sadece plaja. Daha dün sadece... Pok mu? Ne olmuş oğlum? Abi sen dün eve gittin mi ya? Burada mıydın yoksa? Kim kirletmiş lan burayı? Sen mi yaptın lan yoksa? Oo, ağzına sokarım vallahi küre ha. Neyse toparlayalım şuraları. Tamamdır, başka da bir şey yok. Denizde falan var mı? O ne lan? Denizde bile teneke var. Oğlum bir şey ötüyor. Vallahi bir şey öttü daha yeni. Her neyse arkadaşlar. Burası ne? Vay, 50 bin dolar alıyoruz he. Oğlum bizim daha 1K'mız var lan. Burada 70 bin istiyor. Bütün para zaten bu düğmeye gidiyor lan. Gel lan buraya. Hı? Hı? Al. Al. Küre ağzına soktum vallahi kirli kirli. Küre ağzına soktum. Saat 8 oldu. Açalım şeyimizi. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Plajımız yeni açıldı. Dayı sen kargocuydun değil mi ya? Bunları dövebiliyoruz mu lan acaba? Lan buraya. Oha işlemiyor. Gel lan buraya. Ha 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 ha. Kung fu yapalım dedik yapamadık değil mi? Neyse. Oha gelmiş lan bile. Ne ara geldin abla, ben seni görmedim ya. Normal giriş diyor. Reddedelim. Lan ne reddedelim? Kabul edelim. Oha abla ikizin geldi arkadan. Bunu da kabul edelim. Abla bir yerinde dur amanı. Kabul et. Tamamdır. Bir tane şanzok var. Bu abla nereye gidiyor? Abla.
Bu abla sadece denize girecek galiba. He, mükemmeldi işte minnettar. Ne oldu anasını satayım. Aa, burada sipariş verelim. Hemen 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 sipariş verelim. Cep telefonu My Beach'ten bir sipariş yok. Hayır. Trendyol'dan ediyorduk. Lan çık şuradan artık. Heh. Shopping. İçecekler. Hepsinden full kral o zaman. 1, 2, 2, 3, 4. Gel. 5. Oha, rakı 24 dolar. Maşallah. İnşallah ben bunu 50'ye satarım baba. 6, 7, 8. Bütün parayı buraya basacağız. 9, 10. Gel gönder. 11, 12. Gönder. 32 dolar. Gönder anasını satayım. 100 dolara satacağım. Gönder, ne kadar? 193 lira. Ver. Of, 827 lira. İyi para. Of of of, sıraya bak, sıraya bak, sıraya bak. Oo, daha da gelen var. Normal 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 normal. Gel kabul et 10. Gel kabul et 10. Gel kabul et abla 10. Gel abicim, sen denizi taşıyacaksın gibi geliyor ama abla senin ne işin var burada, gel. Abi gel 10 dolar, tamamdır. Hepsini kabul ettik vallahi. Of, 827 lira oğlum. Zaten bu paradaydık zaten biz amına. Çıkınca mı para veriyorlar acaba? Bu ne lan? Vay, bahşiş ha. 3 dolar bahşiş iyiymiş. Alalım bu arada. Ben bu arada çık daha şeye vereceğim. Şenzok alacağım. Şenzok önemli abi. Gönder. Şundan sardan gene. Kaç? Bütün parayı buraya basacağım. 3 tane alabiliyoruz galiba. 804. Al. Adamsın. İşte bu. Bu arada abicim dur. Abicim bir selfie. Bir selfie. Fotoğrafımızı çekelim. Abi neredesin? Ha. Abi gel. Abi bir kameraya bak. Abi kameraya bak. Yeşil yeşil terliğine sokayım gel. Şöyle 3, 2, 1. Cheese. Dur, cheese değil. Peynir. Çaks. Gönderdik. Oğlum bu nasıl bu kadar beğeni alıyor? Daha bir saniye olmadı gönderildi. Aa, metinde mi giriyor? Aha, metinde girebiliyoruz. Ne gerek? Annesine. Ablacığım bir dakika, köpek balığı gelmiş. Bir saniye. Burada bir story atıyoruz. Annesiyle. Yanlış yazdım. Siyle sinemaya gitmek isterim. Nokta. Allah, Ç değil. Nokta. Tamamdır. Gönder kardeşim benim. Ne? Lan müşteri öldü. Abi suyun içinde yürüyor adam, anasını satayım.
Lan bir saniye bir story atmaya gelmiyor değil mi? Aa bu arada eşyalarımız geldi. Uf uf uf. Normal normal VIP giriş. Efsanesiniz gel. Allah. Gel kilolusun ama bir şey olmaz gel. Bize para lazım gel. 10 dolar. Uf 90 lira. Bir dakika. Ben şu şenzoklara koymam lazım acil. Şöyle. Çünkü abla bir tane sipariş diyor, bir saniye hemen geliyorum. İşi çok şey yaptık arkadaşlar. Çok salladık. Gel bunu da buraya at. Gel şunları acil atayım. Bunlar çünkü bize para getirecek. Lan. Şimdi var ya. Boğuluyormuş lan, sopa değil dur. Kim? Abla ben seni daha yeni almadım mı? Oğlum kurtar ha. Tövbe tövbe. Yeter artık ha. Bas. Bas gönder. Bas. Bas oğlum. İşte bu. Tamamdır. Şimdi siparişleri alayım. Almadan önce şunları bir kabul edeyim. Gel. 10. Gel. 10. Gel. 10. Gel abla. Denizi taşıyacaksın gel. Yaşlı teyze gel. Çocuk olsun lan sen daha. Çocuğu para. Aha abla dur sakin. Çocuk annesinden parayı çalmış gelmiş galiba. Her neyse şu siparişleri biz alalım. Bu ne? Kola. Vodka. Abi sen. Hadi. Hadi. Neyse be abi sikerim şimdi seni. Gel abi. Neydi? Bir kola. Hazırla kardeşim. Lan müşteri mi oluyor? Gene mi? Kim oluyor? Orada. Abla. Abla mısın abi misin? Abla mısın abi misin? Gel. Kimsin? Ablasın galiba. Uf. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Estağfurullah. Tövbe. Gel. Bas. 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 Tamamdır. Kurtardık. Kolamız hazır mı lan? Bir tane de İnşallah kalkmadılar. Al. Kim kola istiyordu? Buyur abicim. Manzara çok güzel değil mi be? Efsane, şu manzaraya bakın be. Şurayı da alsak var ya çok güzel olacak ama yakında alacağız 70k. Her neyse yeni müşterimiz gelmiş bu arada, onlara bir bakalım. Uf uf uf, gelmez olur mu? Gel 10 dolar abicim gel. Abla gel. Abi gel. Yaşlı dayı gel, yaşlı dayı sen ne yapacaksın burada? Gel abicim sen de, işte budur. Yeni müşterilerimiz de geldi bu arada. Saat 6'yı gösteriyor. Saat 7'de kapatıyorduk galiba. Barmen abi ne arıyorsun ya? Neyse bu arada bir gün şeye gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Durun lan. Heh. Bir gün şuradaki kazinoya gitmeyi düşünüyorum. Biraz bir kumar oynayalım. Paraya katlamaya çalışalım. Katlarsak çok güzel olur. İkisi de biz... Ne oluyor lan? Hem ikisi de mi boğuluyor lan? Ben ikisini nasıl kurtaracağım? Gel abi. Abi o göbek ne? Abi bu... Allah, abinin içine girdik. Abinin altında adamı kurtarıyoruz. Lan adam lan.
He, saatte doldu ya. Sen de boğulursan boğul lan, bana ne artık. Kapattık dükkanı. Efsane duruyor tabelamız da bu arada. Hadi abicim hadi. Tip box gelmiş mi? 15 dolar. İyidir. Adamlar direkt kayboldu. Bu adamla adam hala boğuluyor lan. Kurtarsak mı? Ya bana ne ya. Ben şeye gideceğim bu arada. Şuradaki kazinoya gideceğim bu arada. Lan bana ne amına koyayım öldüyse. Allah, biz dükkanı kapattık, bir şey ettik. Çıksaydı kardeşim. Her neyse bu neymiş lan bu arada? Dur bir saniye, daha ilerlerde bir şey var mı? Nasıl çıkacağım kardeşim buradan? Heh. Kim o yönetiyor bu arada? Abla yönetiyor. Güzel. Burada bir tane, bu ne oğlum? İçebiliyoruz mu? Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Sadece bura mı bu mu var oğlum? Oynayalım bakalım o zaman. Yongaları bahis yapmak istediğiniz yuvalara sürükleyin ve çevir tuşuna basın. Şimdi nereye koyacağız? Red diyor, black diyor. ODD ne oğlum? Biz black'e mi koyak, red'e mi koyak? Şöyle yapak o zaman. 256 liramız var ya. 50 buraya. 50 de buraya. Hadi bakayım. 256 liramız vardı. Bakalım gelirse ne gelecek. Ne geldi? Ananı avradını, red geldi. Aldığımız kazancı geri aldık kardeşim, bu ne? O zaman tek bir yere oynayacağız. Direkt red'e oynadım abi. 100 dolar bastım, hadi bakayım. İnşallah gelir. Gelirse çok iyi olur. Hadi oğlum. Ne gelecek? Ananı avradını. Siyah geldi değil mi? O zaman ne yapacağız? 100 lirayı daha basacağız abi. Bu sefer bileğe bastım. Red gelirse kafayı yerim. Red gelirse kafayı yerim. Alt F4 çekerim direkt. <gasps> Abla. Senin. Abla bak. Senin bunu alıp şuraya bak, tam buraya, bu bölgeye monte etmek istiyorum, tamam mı? Şu koltuğu da alıp üstüne bak, hatta daha doğrusu bunu alıp buraya koyacağım. Şurası var ya abla bak. İyi görüyorsun sen de. Bak tam şurası. Oraya otur emi abla. Oraya otur, tamam mı? Bir daha buraya ayak atarsam, şu kapıdan içeriye adım atarsam benim de adım Tuğhan değil lan. Bunu da al bak. Tam bunu da al bak. Bunu hatta direkt komple al. Buraya koy. Tam şuraya bak. Tam şu bölgeye bak. Tam şu bölgeye lak diye otur, tamam mı abla? Yürü git, öpücük mü atıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Yürü git ya. Bu ne ya? Gidiyorum. Abi 56 dolar kaldı. 250, 100 dolar, 200 dolar gitti abicim. Sen ne diyorsun? Hala aynı şey mi diyorsun ya? Abi yürü git ya. Anladık ya. Yeter ya. Şu kapıları da sökeceğim zaten en sonunda. Niye böyle açılıyor ya? Bu neydir arkadaş ya? Gitti 200 dolar mı? Ne kadar gitti ya? 200 lira gitti galiba. Bir duş mu alsak? Tuvaletimiz gelmiş. Bir duş da tuvalet alalım ilk önce. Tuvalet hiç görmedik bu arada. Allah sana kahretmesin. Bu ne ya? Allah'tan sansür atmışlar bu arada. Ne oluyor oğlum, adam 300... Abo!
Oğlum adam kablo sıçmış. Adam kablo sıçmış lan. Temizle temizle abo. O ne oğlum, su bile yok içinde la. Adam kablo sıçmış bu arada. Niye oğlum sen kokoreççiydi de gerçi. Allah Allah, adam kablo sıçtı lan. İyi mi? Allah'tan gene buraya da sansür atmışlar. İyi, duşumuzu aldık, sıçtık bir de kablo sıçtık. Şöyle kapatalım, koku falan gelmesin ve yatalım uyuyalım. Resmimiz de var. Günün yorgunluğu atıyoruz. İşte budur. Uyuyorum. Biz de biliyoruz kardeşim. Yok, tekrar uyumayalım. Şu kapıyı da kapatalım. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video da böyleydi arkadaşlar. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ne oluyor lan? Bana ne oğlum, deniz avı başladıysa Allah Allah, biz burada videoyu kapatmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bu serinin devamını istiyorsanız yorum atmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.